Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar yine videoyu duşla açtım. Kızım yine mi duş? Kızım dursana. Arkadaşlar bugün oyun oyun oynamayacağız. Zaten etraftan da anlamışsınızdır. Sizce bu masamda bir değişiklik var mı? Soruyorum. Bulamadığınız gibi duyuyorum. Ya da çok azını bulmuş diye duyuyorum. İşte gösteriyorum. Bakın işte kar küresi. Bunu dün aldım. Bir de Lever denen bir market var. Oradan aldım bunu. Ama arkadaşlar çok efsane görüntüsü var. Tabi böyle değil. Şimdi ışıkları kapatacağım. Sakın korkmayın. Bakın kapattık. Işıklar kapandı. Bakın şuradan açalım şeyi. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın nasıl görünüyor. Wow. Ve her seferinde de farklı müzik çalıyor. Kızım dinliyorsun değil mi?
Evet abi.
<laughs> Dinliyormuş. Bakın. İki tane sarılan çocuk kişi var. Bakın. Ve bakın ismi de White Moon. Demek ki beyaz ay. Bakın. Ama görüntüsü efsane. Arkadaşlar bunu gece çekmem gerekti. Çünkü burada kör karanlık olunca çok daha güzel görünürdü. Şöyle ben yatağa yatardım <laughs> ve buradan gösterirdim. Buradan da anlaşılıyor ama biraz da. Değil mi kızım? Kızımı da kızım sen de gel oraya. Hadi. Bakın DumanSu da burada. <laughs> Arkadaşlar bakışa bakar mısınız Dumansu'nun?
Abi bu ne?
Kızım o bir kar küresi. Aa, bir şey yapmayı unuttum. İşte arkadaşlar şunu ters çevirelim.
Bakın. Baksanıza ne kadar romantik. Çeviriyorum. Çevirdim. Bakın. Baksanıza sanki kar yağıyor. Sanki oraya lapa lapa kar yağıyor. Oy. Müthiş. Baksanıza. Değil mi kızım? Değil mi? Değil mi? Değil mi kızım? Çok müthiş değil mi? Arkadaşlar şu gözlere bakın. <laughs> Korkmadınız. Bakın. İşte açık manzara. Ve kar ve ışık ve kar küresi manzarası. <laughs> Bakın. Kızım nereye ineceksin? Baksanıza bebek bu bebek. Bu kız bebek. Tam bir bebek. Ama neredeyse artık on aylık olacak. Bugün on üç Haziran'sa sekiz gün sonra DumanSu on aylık olacak arkadaşlar. Yani ne diyor DumanSu söyleyeyim mi? DumanSu diyor ki abi ben senin yaşını geçeceğim diyor. Çünkü ben de dokuz yaşındayım. Ama DumanSu on yaş değil de on ay oluyor. Kızım hala anlamadın mı? Bakın. Bir de bakın böyle. Arkadaşlar bir de sen... Arkadaşlar böyle koyunca sanki içine girmişsiniz buranın. Bakın. Bakın ışıkların hep rengi değişiyor. Hatta arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben yakında kar küresi challenge yapmayı düşünüyorum. Orada da şey yapacağız. on iki tane kar kürem olacak o zaman. Ve on iki tanesinden iki tanesini en güzel iki taneyi seçeceğiz. Ama neden? Çünkü babam geldikten ve oteller açıldıktan hemen sonra belki biz otele gidebiliriz. Ve otele de iki tane götürmek istiyorum ben. O yüzden kar küresi seçimi yapacağız. Annem ve ablamla. Onlar da olacak tabii ki. Arkadaşlar maymunlara baksanıza nasıl duruyorlar. Bunlar herhalde arkadaşlar bir haftadır böyle duruyorlar. Ya da beş gün. DumanSu nereye gitti? Ha, alttaymış. Kızım yine mi duş? Arkadaşlar hala duş alıyorum o hanım.
Arkadaşlar şöyle bir destek olsa bir saat boyunca ben bunu tutarım böyle. Kesinlikle hak ediyor. Baksanıza. Bakın. Böyle bir de yukarıdan bakın nasıl. Sanki gerçekten kar yağıyor. Değil mi? Kızım. Hadi bay bay yapalım. Arkadaşlar herkese bay bay. Evde kalın, sağlıkla kalın.
Herkese bay bay. Evde kalın, sağlıkla kalın.
Şimdi kapatalım.